Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için şahane bir tarif vereceğim. Kahvaltılık tarifi. İster bayram kahvaltısını hazırlayın, ister pazar kahvaltısını hazırlayın. 5 dakikada hazırlayabileceğiniz bir tarif. Tarifimiz için bir tane büyük boy patates. Patatesimizi güzelce rendeledik. İçerisine 2 su bardağı su koyduk. Nişastasının çıkması için, bir de patatesimizin kararmaması için. Kaşıkla bastıralım. İçine patatesimiz çöksün. Güzelce sıkalım suyunu. Sulu kalmasın. Çok lezzetli, çok doyurucu bir kahvaltı. İçerisine 2 tane yumurta kırıyoruz. Baharatlarımız 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon. İsteğe bağlı karıştıralım. Karabiber de koyabilirsiniz. Kekik de koyabilirsiniz. Çok da güzel yakışır. Güzelce karıştıralım. Tavamıza yağımızı koyalım. Tavanın her tarafına gelsin yağ. Patates harcımızı tavamıza boşaltıyoruz. Patateslerimizi güzelce yayalım tavamıza. Kapağını kapatalım, orta ateşte pişirelim. Kenarlarından kontrol edelim. Tabağımızı yağlayalım. Ters çevirelim tabağımıza. Tekrar tavamıza yağ koyalım. Yeterlidir bu kadar yağ. Patatesimizi tavamıza boşaltıyoruz. Diğer tarafının da pişmesi lazım. Patatesimiz pişti gördüğünüz gibi. Servis tabağımıza alalım. Nar gibi kızardı alt üstü. İster lület yardımıyla ister bıçakla kesin. Bu şekilde dilimleyelim. Servis tabağımızı alalım. Gördüğünüz gibi çok da güzel pişti.
Şahane bir kahvaltı oldu. Doku testini yapalım. İçinde sizler için göstereyim. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, tariflerimi beğenip paylaşmayı unutmayın. Zil sesini açarsanız güzel tariflerimden haberdar olacaksınız. Hayırlı bayramlar, afiyet olsun.